Merhaba kıymetli annelerim, babalarım. Hoş geldiniz kanalımıza. Bugün sizlere çok ilginç bir konuyla geldim. Gebelik sizi mi yönetiyor yoksa siz mi gebeliği yönetiyorsunuz? Genelde bunu ailelere söylediğim zaman biraz böyle bir duruyorlar ve sonra diyorlar ki hocam galiba gebelik bizi yönetiyor. Aslına bakarsanız hamilelik dönemi, yani bu gebelik dönemi harika, güzelliklerle dolu, değişimlerle dolu. Belki de yaşamınızda bir daha aynı zevkleri tadamayacağınız tek dönem. Ancak bu yolculuğa girdiğimizde birdenbire olaylar tersine dönebiliyor. Peki neden tersine dönüyor acaba bu olaylar? Aslında şöyle. Biz bu döneme önceden bir hazırlık yapmamız gerekiyor. Bir planlamayla eğer girersek tabii ki sürecimiz daha rahat oluyor. Önceden ne yapıyoruz? O dönemle ilgili gerçekten bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Bu dönemde olası karşımıza gelecek neler var? Hangi olayları yaşayabiliriz? Peki bu olayları yaşadığımızda bizler neler yapmamız gerekiyor? Bu konularda nasıl davranmamız gerekiyor? Eğer ki bunları bilirsek biz bu dönemle ilgili ne olmuş olacağız? Daha bilinç düzeyi yüksek hale gelmiş olacağız. Ama hiçbir şey bilmiyoruz. Konuyla ilgili hiçbir fikrimiz yok. O anda o olay başımıza geldiği an bir şeyleri araştırıyoruz alelacele. Ve biz ne yapıyoruz o zaman otomatikman? O durum ne gerektiriyorsa, telaşsa telaş, stresse stres, kaygıysa kaygı, korkuysa korku. Bunların hepsini ne yapmak zorundayız? Yaşamak zorundayız. Unutmayın, bilgi her zaman ama her zaman korkunun, endişenin, kaygının panzehiridir. Dolayısıyla bizim ne yapmamız gerekiyor? Bu dönemi sağlıklı ve düzgün bir şekilde yönetebilmemiz için önceden kendimizi bu konuda eğitmemiz ve yetiştirmemiz gerekiyor. Ancak burada bir uyarı yapmam gerekiyor. Aksine endişelerimizi, kaygılarımızı daha üst seviyelere taşıyabilmek potansiyelini taşıyor bunlar. Süzgeçten geçirdikten sonra bunu kullanmamız gerekiyor. Şunu asla unutmayın. Biz gebeliği yönetebiliriz. Ama biz eğer bilgi sahibiysek bunu yapabiliriz. Yoksa siz de takdir edersiniz ki o bizi yönetecek. Bizi yönettiği zaman peki ne olacak? Biz en kıymetlimize ne kadar faydamız dokunacak? İşte burası benim için en önemli nokta. Çünkü bu dönemde sadece sen kıymetli annem veyahut da sen kıymetli babam. Tek siz yoksunuz. Sorumluluğunu aldığımız en kıymetlimiz de var. Dolayısıyla bu dönemde dikkatli, zamanında ve derhal harekete geçecek şekilde tüm çalışmalarımızı yapmamız gerekiyor. Lütfen bu konularla ilgili her türlü ihtiyacınızda WhatsApp destek hattımızdan, sitemizden, Instagram'dan, YouTube'dan, her yerden bize ulaşma şansınız söz konusu. Lütfen bize ulaşın. Birlikte el ele en kıymetlimizin gözlerinin ışıltısı için beraber çalışalım. Mutlu, keyifli, huzurlu bir gebelik dönemi diliyorum sizlere. Görüşmek üzere.